Gelsin mi, gelmesin mi? on dört Mayıs'ta yapılacak seçim için yurt genelinde mitinglerine devam eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programında Düzce'nin olmadığı biliniyor. Oxijen T V haber ekibi de bugün vatandaşlara Erdoğan'ın Düzce'ye gelmesini isteyip istemediklerini sordu. Birçok vatandaş Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Düzce'ye gelmesinden mutluluk duyacaklarını söylediler.
Tabii ki de Cumhurbaşkanımızın Düzce'ye gelmesini istiyoruz. Selamı bile yetiyor zaten.
Mecbur gelmesi lazım. Yani burayı garanti, burayı garanti mi görüyor? Garanti görüyor demek ki. Gelmediğine göre de Düzce ben de nasıl olsa diye.
Gelmeli bence. Gelmeli.
Her sene geliyordu, bu sene de gelse bakardık. Gelsin inşallah, bekliyoruz.
Ben geleceğine dair bir mesaj aldım. ama Orası karanlık ama geleceğini biliyorum.
Nereden aldınız amca peki?
Bekliyorsunuz yani.
Tabii. Geleceğini biliyorum.
Peki ne zaman gelecek?
İnşallah ondan ilgili net bir şey söyleyemez ki insan. İnşallah herkes için hayırlı olur, iyi olur.
Her an bekliyoruz. Tekrar, tekrar, tekrar.
Valla ben gelmesini istemiyorum.
İnşallah gelir. Herkes geleceğini de biliyor, ümit ediyor. İnşallah da gelir yani.
Bekliyoruz diyorsunuz.
Bekliyoruz.
Tabii ki Cumhurbaşkanı gelsin buraya. Ya işte gelmiyor ki, gün kaldı zaten. Gelsin gelsin, hoş geldi, sefa geldi.
Yani benim için gelip gelmemiz çok fark etmiyor.
Düzce'ye gelecek mi? İnşallah. İnşallah.
Gelsin istersin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bu Düzce'nin vatandaşlarına da sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin Allah. Size de kolay gelsin.